Alice Super Bubble cihazındaki iğnesiz mezoterapi başlığı nasıl kullanılır? Cihaz üzerinden ekrandan başlık seçimini yapıyoruz. Sound Meso dediğimiz iğnesiz mezoterapi cihazı başlığı. Seçimini yaptık. Ekrandan da görüyoruz. Cihazın üst kapağını açıyoruz. Kutu içerisinde bir tane enjektör ve bağlantı kısmı çıkar. Kullanacağımız serumu elimizdeki enjektöre çekiyoruz. Daha sonra şu kelebek şeklindeki kısmı enjektöre takıyoruz. Ardından diğer kısmı şuradaki yuvarlak kısmı monte ediyoruz. Bu şekilde enjektörü bastırarak yuvasını oturtuyoruz. Şu mekanizmayı çalıştırmak için buradaki şu tuşa basarak hareket ettiriyoruz. Şu şekilde. Elinizle çekmeye çalışmayın. Herhangi bir oynama yapmaz zaten. Bağlantıyı yaptıktan sonra kapağını kapattık. Ekran üzerinden start'a basarak cihazı çalıştırabiliriz. Ya da başlık üzerinden açma kapama tuşu ile çalıştırabiliriz. Buradan süre ayarlamasını yapabiliriz. Doz dediğimiz ürünün ne kadar sıklıkta verileceği. Bunun da aşağı yukarı yön tuşlarıyla artırıp azaltabiliyoruz. Buradan mod seçeneği yapabilirsiniz. Doğru akım, alternatif akım şeklinde. Buradan intensity dediği yoğunluğu, buradan yoğunluk ayarlamasını maksimum 8'e kadar gelir. 4, 5, 6 olarak ayarlayarak çalışabilirsiniz. Çalışmak istediğimiz alanda dairesel hareketlerle kas yönüne doğru çalışma yapıyoruz. Tampon hareketlerle ürünü verip daha sonra lifting efekti için bu şekilde çekme şeklinde de çalışma yapabilirsiniz. Kapat.